Rast'taki insanlar çok dost canlısıdır. Mesela ben şu anda bakın gördüğünüz gibi kıyafetsiz bir şekilde ilerlemekteyim. Ve insanlara gidip yemek isteyeceğim onlardan. Bir adet ekmek dahi verseler benim için kârdır. Hello guys, I am friendly and...
Oh, nasıl yenildik ya? Yuh be.
Yenerdik ya o maçı.
Ne sıçıyorsun lan buraya? Git başka al götür git. Allah Allah, senin sıçmak için mi geldin buraya sen?
Öldürürsen bulurum seni, bulurum bak. Ciddi söylüyorum.
Abi yapmam lazım.
Bak. Oğlum ben bunu delirim bak. Ben bu çocuğu bulurum lan. Bulurum.
Sami kalp öyle değil kanka. Alo. Sami kalp öyle değil kanka. Alo.
Lan kalp yapmıyorum ki ben. Şundan şundan yapıyorum bak. Var ya.
Neyden?
Bak altına var, sende var ondan.
Ha, o zaman şöyle bir şey hareket lazım kanka. Tak.
Gördün mü ne kadar yakında? İşte oğlum biz bu oyunu bitirmişiz ya. Görüyor musun? Ya oğlum ya şu mesafeden ölme ihtimalim yok ki bu oyunda.
Şimdi burada önemli olan şöyle bir şey var chat. Buradan şey yayıncılar vardı ya böyle aynı ona benzedi.
Evet, chat'i okuyorum şu anda. Evet. Hamza. 1000 bit yollamış. Teşekkürler Hamza. Şurama Hamza yazayım. Hamza.
Hey,
Lanet olsun dostum, afiyet olsun. İşini biliyorsun.
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Ya beni aslında çünkü diğer turlarda bırakmayacaksınız, kurtulalım.
O zaman oylama. Yağmur kime veriyorsun?
Nesrin'e.
Çağrı abi.
Nesrin diyorum ben.
İbo.
Nesrin bende.
Kavun.
Nesrin sen benim canımsın ama Nesrin diyorum ben de.
Samet abi.
Benim oyun bir önemi kalmadı. Ben bu orospu çocuğuna veriyorum.
Çağrı abi de bir. Nesrin asıldı.
Bak Nuri senin belanı. Nereden hemen Çağrı abi dedin?
Allah! Ne oluyor lan? Kim ateş etti lan? Biri var içeride.
Orta geldi. İyi orta, kafa ve gol! Wijnaldum!
Gel ben oyunu yazıyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Gel kanka.
Cyber, şuraya iki smoke, bir tane yukarıya atıyorsun. Ben beşle lambaya giriyorum, diğerleri site. Hadi go.
Oyunlardaki en büyük mucize ne biliyor musun?
Hani sanal dünya diyorlar ya.
O dünya aslında gerçek.
Tamam, oyunlardaki karakterlerimiz değil belki ama
candan kurduğumuz dostluklar gerçek.
Maceralarımız değilse de maceralarımızın heyecanı gerçek.
İşte ben bu kadar gerçek hissediyorsam
o zaman gerçektir.
Devam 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 devam. Hız kesme, hız kesme, hız kesme.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather.
Oğlum. Oğlum yardım etsenize. Lan oğlum! Gerizekalı mısın? Gerizekalı gözün mü yok? Aa! Şunu öldür artık ama canımı sıkma.
Aa, ne yapıyor? Aa!
Oo.
Ne yapıyor?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Allah!
Ben bu adama ne getirdim abi? Hiçbir şey alamadık biz oradan. Allah! Hey! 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 Hey!
Lan ne yapıyorsun salak, nereye gidiyorsun?
Hareketi izle benim, hareketi izle. Ananı. Lan ne yapıyor ya? He, en bitmiş.
Ben köyde gelmek istemiyorum. Ben köyde yaşamadım.
Ben oradan
Ursula'ya bak, Ursula'ya. Aa! O ne lan?
Kanka gözünü seveyim, bir boka yarayın ya. Burada değilse ben de piçim amına. Burada değilmiş, o değilmiş.
Gel de bir tane atayım kafana.
Oh my god, Reyna.
Ben lose'u hak ettim. Ben lose'u hak ettim.
Kankam, kodumun ultisinin noktaları için vuramadım, atamadım.
Olur olur. Ne zamandır oynamıyorum chat. Ne konuştuk maçtan önce ya?
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Aynen, ne yapalım biliyor musun? Bir tane şu masanın altına ben bir tane food cam ayarlayayım. Tamam mı? Food cam.
Duru'ya olan güvenimin sarsıldığına dair bir zelzelede bulunuyorum. Hashtag yalancı Duru. Hani ya nerede 100K olunca ayak? Ha? Nerede?
Yürü git.
Ayıp değil mi lan?
Katil misin abla?
Oğlum niye katil olayım? Manyak mısın? Hayır değil. Aa, gitme dilimine.
Güvenebilir miyim sana?
Ben konuşmuyorum sana, çok kırıldım şu an. Şurada para basacağım.
Öyle mi?
Versiyona girdim.
Yoldaki kavşaklara bir de yüzüne gülüp arkandan iş çeviren yavşaklara dikkat edeceksin. Tutar seni. Ah ah!
Ya bu chat açık olunca niye şakalar 2017'ye dönüyor? Birlikte gülelim, eğlenelim, şunu bunu istiyorum. Adamlar geliyor şu chat açıkken kapı çaldı, kapı çaldı, kapı çaldı. <laughs> Ses cici.
Selam Tukan abi, böyle gelip kafa ama tecrübeden ihtiyacım var, estağfurullah. Zor zamanlar geçiyorum, bana yardımcı olacağını düşündüm, yayınlar. Tamam olayım. Hallettik kanka, rahat olabilirsin artık. <laughs> Bir aç derdini anlatsaydın bir de onu da görseydik ya.
Aa! Bir yerden gelecek. Sesini duydum. Ay! Ay! Geliyor, geliyor, geliyor. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor. Neredesiniz?
Ay kapat. Kapat kapat.
Harun! Kapat kapat. Harun!
Geber! Sen benim suratıma kapattın kapıyı.
Savunmadım. Çıkar göster.
Ay bitti oyun, şükürler olsun ya Rabbel alemin.
Bravo.
Helal lan.
Helal. Lan yapma. Alper!
Hayır.
Ya ya?
Alper ne yaptın
Alper ya.
Bilerek yapmadım. Yemin ederim Allah belamı versin Bilerek yaptıysam.
ya.
Ya Alper ya Allah aşkına ya.
Allah belamı versin.
Yo bugün böyle ya belli tamam.
Bugün yaptırmayacaklar. Şu kara bak her şey okey, şu Karaman gülmesin. Karaman gülmesin oradan. Vallahi kafam gerçekten kafam ya. Vallahi yaralandım ya şu an. Bak şu salağa atsanıza DC'den.